Merhaba hanımlar, İğneoyası Songül YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için böyle zarif şık bir model hazırladım. Ben çok severek çalıştım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Modelime geçmeden önce ip numaralarını vermek istiyorum. 794, 3400 ve 773. Şimdi bu kaldığım yerden devam ediyorum yeşil ipimle. Buraya 4 zürafa yapıyorum. Modelimin altındaki küçük tepeyi yapıyorum şimdilik. Bu arada bir zürafa bırakacağım. Yani 5 zürafa yaptım. Dördüncüye dönüyorum. Orada bir zürafa kaldı. Şimdi eksiltiyorum. Sayım 3 kaldı. Şimdi bir sıra daha eksiltiyorum. Ve sayım 2 kaldı. Bu şekilde son yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Bu zürafanın içine 2 zürafa daha yapıyorum şimdi. Geri dönüyorum. Ve yanlardan arttırmamı yapıyorum şimdi. İki yandan da arttırmamı yapıyorum. 3 oldu sayım. Arttırmaya devam ediyorum. Çiçeğimin yaprak dal kısmını yapıyorum. Çiçeğimin altındaki dalı yapıyorum şu anda. Sayım 4 oldu. Bir sıra daha artırmamı yapıyorum. Evet, son sıramı da yaptım. Şimdi sayım 5 oldu.
Bu şekilde dalım hazır. Örtüyü ters çeviriyorum şimdi. Şimdi yaprak kısmını yapacağım. Burada bıraktığım zürafaya bir düğüm atıyorum. Ve buraya da iki zürafa yapıyorum şimdi. İki zürafa oldu. Şimdi başa dönüyorum. Yanlardan arttırmamı yapıyorum. İki yandan da arttırmamı yapıyorum. Fazlalık ipimi alayım şuradan. Evet, şimdi sayım 3 oldu. Devam ediyorum arttırmaya. Başa döndüm. Şimdi sayım 4 oldu. Bir sıra daha arttırmamı yapıyorum. Sayım 5 olacak. 4 ve 5. zürafamı da yaptım. Bu şekilde 5'e kadar artırmamı yaptım. Son yaptığım zürafaya geri dönüyorum şimdi. Bu şekilde bir düğüm attım oraya. Buraya bir pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Çok büyük yapmayın. Zürafa gibi bir şey olsun. Bu şekilde zürafama geri dönüyorum. Ve kesiyorum. Bu şekilde yaprağımın birinci katı hazır olmuş oldu. Şimdi tam ortadaki zürafaya bir düğüm atıyorum. Bu zürafamın içine de iki zürafa yapıyorum yine.
Bu şekilde. Ve diğer yaprağımda olduğu gibi burada da yanlardan arttırmamı yapıyorum. İki yandan da artırmama devam ediyorum şimdi. Yani alt katta yaptığım yaprağın aynısını burada da yapıyorum. Evet, şimdi son katımı yapıyorum. 2 3 4 ve 5. zürafamı da yapıyorum. Son yaptığım 5. zürafanın içine geri dönüyorum. Buraya bir zürafa daha yapıyorum üstüne. Bu şekilde uzatıyorum yani. Ve o zürafama geri dönüyorum ve kesiyorum. Bu şekilde çiçeğimin yaprağı ve dalı hazır olmuş oldu. Şimdi çiçeğimi yapmaya geçiyorum. Somon rengi ipimi aldım. Şimdi bu dalıma birinci zürafa değil, ikinci zürafaya bir düğüm atıyorum. Bu şekilde bir düğüm attım. Ortada bir zürafa bırakıyorum ve ikinci zürafaya batıyorum. Bu şekilde bir halka oluşturmuş olduk. Halkama geri dönüyorum. Ve buraya 5 zürafa yapıyorum. 2 3 4 ve 5. zürafamı yaptım. Şimdi tekrar başa dönüyorum.
Şimdi yanlardan ve ortadan arttırma yapacağım. Aynı zürafaya battım. Yandaki zürafaya geçtim şimdi. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi ortadan arttırmamı yapıyorum. Aynı zürafaya batarak. Şimdi sondan arttırmamı da yapıyorum. Bu şekilde bitiriyorum. Şimdi koyu renk ipimi aldım. İpim sağ tarafta kalacak şekilde bir düğüm atıyorum buraya. Şimdi sadece yanlardan arttırma yaparak bir sıra gidiyorum. Şimdi ortadan arttırma yapmayacağım. Sadece yanlardan arttırmamı yapıyorum. Yani sayım 7 olacak. Evet, son zürafamı da yapıyorum. Şimdi sayım 8 oldu. Tekrar başa dönüyorum şimdi. Bu şekilde başa dönüyorum. Aynı zürafaya tekrar batıyorum. Bir zürafa yapıyorum buraya. Ve yandaki zürafaya batıyorum. Bu şekilde iki zürafa yaptıktan sonra tekrar başa dönüyorum. Şimdi yanlardan arttırma yaparak sayımı 3 yapıyorum.
2 ve 3. Bu şekilde tekrar başa dönüyorum. Bir sıra daha 3 olarak çıkıyorum. Yani yandaki zürafaya batıyorum. Ortadan arttırma yaparak sayımı koruyorum. 3 sayımı koruyorum şimdi. Evet. 2 sıra, 2 sıra 3 çıktıktan sonra tekrar başa dönüyorum ve eksiltiyorum. 2 1 ve son zürafama geri dönüyorum. Şimdi yaprağımın tam dibine iniyorum. Yandaki zürafaya batmıyorum. Tam dibindeki zürafaya, yani aynı zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde ilk yaprağım hazır. Devam ediyorum. İkinci yaprağım için yandaki zürafaya battım. Yine yandaki zürafaya geçiyorum ve başa dönüyorum şimdi. Yanlardan arttırmamı yaparak sayımı 3 yapıyorum şimdi. Tekrar başa dönüyorum. Yandaki zürafaya batıyorum ve 3 sayımı koruyorum. Buraya bir zürafa daha yapıyorum aynı gözlemeye. 2 sıra 3 çıktım. Şimdi eksiltmeye geçiyorum. Evet. Sayım 1 kaldı. Zürafama geri dönüyorum ve en dipteki zürafaya iniyorum. Bu şekilde ikinci yaprağım da hazırlandı. Aynı şekilde buraya iki yaprak daha yapacağım. Ben hemen tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben diğer yapraklarımı da hazırladım. Şimdi yaprak kısmına somon rengi ipimi aldım. Tam ortadaki zürafaya bir düğüm atıyorum.
Ve buraya 3 pırpır yapıyorum. Bu şekilde 3 pırpırımı yaptım ve başa dönüyorum. Eksiltmemi yapıyorum. Buraya küçük bir badem yapacağım yani. 2 1 ve zürafama tekrar dönüyorum. Bu şekilde. Bu şekilde küçük bir badem yaptım buraya ve modelim hazır. Ben çok sevdim, çok beğenerek çalıştım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Bu şekilde harika bir model oldu bence. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.